Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her zaman, her videomda, her çiçeklerimi paylaştığımda sizlere söylediğim benim çiçek coşturanım, evde kendi yaptığım çiçek coşturanımı şu an sizlerle birlikte yapmak istiyorum arkadaşlar. Uygulamalı olarak da göstereceğim. Her zaman soruyor arkadaşlar, şunu ne kadar koyuyorsun, bunu ne kadar koyuyorsun diye. Sizlere göstereceğim. Gerçekten çiçeklerinizi süper besleyen bir çiçek coşturan. Hiç dışarıdan almaya gerek kalmayacak ama çok az çiçekleri olanlar için de yapabilirler. Mesela şu kadar yapabilirler. Bir şey koca yaz size idare edebilir. Benim o kadar çok çiçeğim var ki, o kadar çok fazla yapıyorum ki, yani bundan mesela Şubat, Mart sonu, Mart başına kadar yapıyorum. 6-7 şişe böyle su bidonları, 5 kiloluk su bidonlarına yapıyorum. Benim 500'den fazla çiçeğim var ve bahçede ekili olanlar da var. Onların diplerine de döküyorum. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel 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 pıtır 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 açan çiçeklerinizin olmasını istiyorsanız bu benim çiçek coşturanımı yapın derim. Gerçekten ben bunu kendi kafamdan uydurmadım. Bir çiçek serasına gitmiştim. Orada çok değerli bir ziraatçı ile tanıştım. Bana bu tüyoları verdi. Bununla, bu çiçek coşturanla bütün çiçeklerin gerçekten çok güzel olur dedi. Bu benim kendi deneyimim dedi. Seninle de paylaşmak istedim dedi. Bana verdi yıllar önce. Daha önce ben de pazardan satın alırdım. O 1 litrelikler, o küçük şişeler içinde pazardan satın alır kullanırdım. Ama böyle onu çiçeklerin coşması biraz şey olurdu. Yani böyle bekliyordum. Ama bu coşturan kendi ev yapımım olduğu için, içine hiçbir kimyasal girmediği için çok daha çabuk canlandırıyor çiçekleri. Çok daha çabuk tomurcuklandırıyor. Bütün çiçekleri ama sadece yani şu gördüğünüz cam güzellerimi değil. Bakın benim cam güzellerimi görüyor musunuz? Yaz boyunca içi sıcaktan kötü oldular ama içeri alınca bakın. Ve de bol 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 tomurcuklandılar, bakar mısınız? Çok güzel açmaya başladılar. Rengarenk. Bakın pudra pembesi. Ondan sonra fujiyası. Burada da beyaza çiçek Allah nasip ederse. Evet, böyle güzel çiçeklerimizin olması için bu güzel benim her zaman bahsettiğim çiçek coşturanım bu arkadaşlar. Bütün çiçeklerinize de verebilirsiniz.
Mesela salon çiçeklerinize de verirsiniz. Açan açmayan, bütün çiçekleri besleyen, coşturan, köklerini besleyen, gayet güzel bir çiçek coşturan. Mesela ben muz kürü yapıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Bu bir kür değil arkadaşlar, çiçek coşturan. Mesela ben şimdi sizlere göstermek istiyorum. Bunun için bize bir muz kabukları gerekli. Şöyle muz kabuklarımızı şu hale gelene kadar bekletirsek çok daha iyi olacak arkadaşlar. Mesela şöyle kararana kadar bunlar çok daha çiçeklerin beslenmesine sebep olacak. Muz kabuğundan faydalanacağız. Bunun için şöyle bir 5 litrelik şişeden faydalanacağız ve gördüğünüz gibi pekmezden faydalanacağız. Pekmez, şöyle üzüm pekmezi arkadaşlar, bir bardak kadar, bir bardaktan bir parmak az kadar işte şöyle bir çiçek coşturan elde edeceğiz. Muz kabuğu, pekmez, su. Başka hiçbir şey değil. Bir de şöyle 5 litrelik bir şeyden. Eğer çiçekleriniz çok azsa az da yapabilirsiniz ama bu hiçbir şey olmuyor buna. Bu bekledikçe daha çok güçleniyor. Mesela şöyle yarıya kadar dolduruyorsunuz. Ben şöyle sizler için biriktirdim. Sizlere göstermek amacıyla tekrar yapıyorum. Benim geçen seneden 4 şişem kaldı. Ama ben Ocak sonuna kadar ya da Şubat'ın sonuna kadar tekrar yapmaya başlayacağım. Zaten muz alıyoruz ya, muz kabuğu alıyoruz. O kabuğu niye çöpe atalım? Niye değerlendirmeyelim? Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bunu yarıya kadar böyle dolduruyoruz içine. Ben zaten daha önce de koydum. Böyle kararması çok daha iyi. Böyle çürümüş işleri muzlu olanlar da olabilir. Atabilirsiniz. Yani içi muzu olanlar da olabilir. Şimdi biz muzu yediğimiz için kabuklarını da hiç atmıyoruz. Bunlar cildi bile temizliyor. Ben cildime de sürüyorum. Böyle onunla böyle peeling gibi de yapabilirsiniz. Bu muz kabuğu çok çok işe yarıyor. Ayakkabıları temizliyor. Çok güzel temizliyor, parlatıyor. Silin kirlenmiş ayakkabıları, deri ayakkabılarınızı. Mesela şöyle koydum. Tamam mı? Şöyle yarıya kadar doldurdum arkadaşlar. Ama bunun bir de püf noktaları var tabi. Gördüğünüz gibi bakın pekmez. Başka pekmez olur mu diyorsunuz? Ben sadece bundan yapıyorum ama pekmez adı başka pekmezlerden de yapabilirsiniz.
Şöyle gördüğünüz gösteriyorum. Bakın böyle yarım doldurdum. Yarıya kadar 5 litrelik bir su şişesine, yağ şişesi de olabilir. Böyle bunun ölçüleri böyle. Bana verilen ölçüleri ben size gösteriyorum. Şöyle. Şöyle bir de içine bakın pekmez. Dut pekmezi de olabilir. Benimki üzüm pekmezi. Pekmez pahalı evet ama bu bir bardakla bir sürü çiçeğinize gayet güzel olacak. Şöyle onu da içine döküyoruz. Bu pekmez bu muz kabuklarını parçalayacak ve bunun daha güçlü ve daha fazla böyle daha yüksek salınımlı bir gübre haline almış olacak. Bunu bekleteceğiz zaten. Bunun püf noktası burada. Bu bekleyecek arkadaşlar. Bu bekleyecek. Bunu doldurduk. Mesela şimdi doldurduk. Üstüne şimdi suyunu boşaltacağız. Su boşaltacağız üstüne arkadaşlar. Şöyle ben şunun üstüne bir huni koyuyorum. Böyle ağzına kadar da suyunu boşaltacağız. Yani bunda ne var diyebilirsiniz ama bunun bir püf noktası, birkaç püf noktaları var. Onları ben size söyleyeceğim. Şöyle ağzına kadar da suyu dolduruyoruz. Şöyle dolduruyoruz suyunu. Bu suyu bekleti çok aşırı mesela Mart sonuna kadar bekletiyorum ben. Çiçeklerimi, bütün çiçeklerimi sulayabilmek için şöyle ağzına kadar dolduruyorum. Şu da böyle şey yapmasın arkadaşlar. Tabii ki pekmez pahalı. Şöyle onu da şey yapalım. Dökelim. Bu havada daha hava da karardı. Biraz telefonda odaklayamıyor. Şöyle boşalttım arkadaşlar. Suyumu da boşalttım. Bir güzel. Şunu da azıcık bunun içine de dökeyim. Yıkansın bardak. Şöyle koyuyorum onu da. Bu bizim çok güzel bir çiçek coşturanımız olmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın harika bir çiçek coşturanı. Hemen bu olmuyor. Tabii bunun bir püf noktası var. Bunu bahara kadar bekletiyoruz. Ağzını kesinlikle kapatmıyoruz. Sadece şöyle koyun. Haftada 2-3 gün çalkalıyoruz.
Çalkalarken kapatıyoruz. Sonra açık bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü hava yapar. Asitli ya, şey yapmasın diye. Asit yapmasın diye. Bazı arkadaşlar diyor, aa üstü pas tuttu. Hiç önemli değil. Pas zaten çok güzel. Bu yer şey olduğu için, doğal çiçek coşturan olduğu için pas yapar. Çalkalayın, karışsın varsın oraya. Bunu bekletiyorsunuz. Bu ne kadar beklerse o kadar çiçeklerinizin böyle daha canlı, daha güzel, daha verimli, daha bakımlı, daha böyle çiçekli, bol çiçekli ve köklerinin güçlü olmasını sağlayacak arkadaşlar. Verdiğimiz sadece muz kabuğu, pekmez, su. Gördüğünüz gibi harika bir çiçek coşturan. Bunu çok bekletirseniz harika bir çiçek coşturan oluyor. Ben zaten bekletip de yapıyorum. Hangi bidonu önce yaptıysam ona işaret koyuyorum. Mesela birinci bidon, ikinci bidon. Sonra yaz geldiğinde, bahar geldiğinde dışarıya çıkarıyorum ya, bahçeye çıkardığımda sulamaya başlıyorum çiçeklerime. O ilk yaptığım bidonda başlıyorum. Çok güzel bir çiçek coşturan oluyor ve bunu süzüyorsunuz. Olduğunda mesela Mart'ta süzüyorsunuz bu bidonu. Bu bidonu süzüyorsunuz. Süzdüğünüzde böyle kevgirde bunu buz kabuklarını da geçiriyorsunuz içine ve başka bir şeye koyun isterseniz. İsterseniz böyle bidonun içine koyun ve şöyle şunun kapağıyla iki kapak, 2 litre suya 2 kapak koyduğunuzda yeterli oluyor. Bir sürü çiçeğinizi sulayabilirsiniz. Ben böyle 14-15 şişe yapıyorum. Hatta geçen seneden, benim geçen yazdan kaldı. 3 şişem kaldı. Ve ben çok memnunum. Size de tavsiye ederim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.